Taştan Haber'e hoş geldiniz sayın seyirciler. İki kişi birbirine girdi. Küçük çocuklar zor ayırdı. Şimdi sizi muhabirimize bağlıyoruz.
Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi sizi haberlerimizdeki iki adamın kavgasına bağlıyoruz.
Sana hiçbir şey sormadı ki. <clears throat>
Bu görmüş olduğunuz gibi çocuklar onları ayırmaya çalışıyor. Ama güçleri yetmiyor. Çok büyük bir kavga yapıyorlar ve henüz nedeni bilinmiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi çalışmayı durduramıyorlar ve birbirlerini dayaklıyorlar. Hala buradayız ve diğer çocuk kazanmak üzere. Şimdi sizi muhabir, muhabirimize bağlıyorum. Mücahit Taştan.
Evet sayın seyirciler, ikinci haberimize başlıyoruz. Taştan e, haber muhabiri Umutcan Taştan'a saldırı çıktı. Şimdi size Ahmet'e bağlıyorum.
Evet değerli izleyenlerimiz, Fenerbahçe Galatasaray'ı yenildi.
Sen ne ayaksın lan burada şey anlatıyorsun?
Evet sayın seyircilerimiz.
Ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun?
Ne yapıyorsun sen?
Ne anlatıyorsun lan?
Ömer git ayıp, Ömer git ayıp, git ayıp.
Benim ağzını mı anlatıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun lan sen burada?
Kameramıza yürü git. Kameramıza karışamazsın.
Nasıl karışamam lan?
Evet, bu görüntüler sonucunda Umutcan muhabirimize sataştılar. Umutcan ve yanındaki arkadaşı polise teslim etti saldırganı. Saldırgan Ağır Ceza Mahkemesi'nde üç yıl yatandı. Şimdi Mücahit'e bağlıyorum. Kapat.
Evet sayın seyirciler, şimdi kısa bir reklamın ardından yine birlikteyiz.
Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç.
Devam et.
Zıkkım ye, zıkkım ye, baş elası zıkkım ye.
Hayır.
Zıkkım bisküvileri. Acıkı doyurur, doyurur acıktır.
Evet sayın seyirciler, haber bültenimizin sonuna geldik. Bizim dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Dur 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 dur. Tekrarla.
İki adam birbirine girdi sayın seyirciler ee, ve küçük çocuklar zor zor ayırdılar. Şimdi sizi Umutcan'a bağlıyorum. Taştan Haber'e hoş geldiniz sayın seyirciler. Şimdi birinci gazetemizde size başlıyoruz. Bir adam bir adam. Taştan Haber'e hoş geldiniz sayın seyirciler. Hemen sizlerle haberimize geçiyoruz. Siz... Taştan T V'ye hoş geldiniz sayın seyirciler. Hemen bir, iki adam birbirine girdi. Sizi hemen muhabirimize bağlıyoruz.